Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda sizlere son Osmanlı Sultanı Sultan Vahdettin'den bahsedeceğim. Aslında bu video pek aklımda olmayan bir videoydu. Zaten kanalda Sultan Vahdettin'le ilgili birçok video mevcut. Fakat sosyal medyada her geçen gün Sultan Vahdettin'i üst mertebelere koyan bir kitle oluşmaya başladı. Bunlara Sultan Vahdettin'in kim olduğunu, onların belirttiği kadar büyük, yüce bir insan olmadığını ispat etmek gerekiyor. Belgelerle ispat etmek gerekiyor. Şimdi burada belge gösterdim, yani ilk defa mı belge gösteriyorsun tarzında söylemler olabilir. Maalesef arkadaşlar ekrana yansıttığımız belgelere inanmıyorlarmış. Ben de gittim fotokopiciden belgenin fotokopisini çıkarttım. Bu belge Sultan Vahdettin'in Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'na Türk milletini ve Mustafa Kemal'i şikayet ettiği bir belge. bin dokuz yüz yirmi dört yılında. Bu videomuzun konusu da bu belge ve bu belge içinde yazanlar olacak. Dilerseniz videomuza geçelim. Bilindiği üzere Sultan Vahdettin on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi iki yılında, yani milli mücadele kazanıldıktan sonra hayatını tehlikede gördüğünü düşünüp İngiltere'ye bir mektup yazmış ve İngiliz zırhlısıyla Malta'ya kaçmıştır. Bu tarih on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi iki yılını göstermektedir. Bu bir sürgün değildir. Sanılanın aksine kendisi istemiştir, kendisi mektup yazmıştır. Osmanlı Hanedanı sürgün edilmiş midir? Edilmiştir. Fakat bu Sultan Vahdettin'i kapsamamaktadır. Sultan Vahdettin kendisi gitmiştir. Sultan Vahdettin Malta'dan sonra birkaç yere daha gitmiş ve daha sonra ömrünün sonuna kadar yaşayacağı Sanremo'ya yerleşmiştir. Sanremo'da bilinenin aksine fakir bir hayat sürmemiştir. Bunu bir videomuzda sizlere belgelerle ve tanıklarla anlatmıştık. Dilerseniz o videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim biz asıl meseleye. Sultan Vahdettin yurt dışına gitti, bütün emellerinden vaz mı geçti? Hani bir söylem var ya, Sultan Vahdettin kardeş kanı dökülmesin diye yurt dışına gitti diye bir söylenti var. Bakalım öyle miymiş? Sultan Vahdettin her şeyden vazgeçmiş, elini eteğini çekmiş mi? Sultan Vahdettin bin dokuz yüz yirmi dört yılında bu mektubu kaleme almış. Halit Reşat Bey de Paris'te bulunan Amerikan elçiliğine bu mektubu ulaştırmıştır. Amerikan elçiliği de bu mektubun orijinalini ve İngilizce çevirisini on beş Nisan bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Washington'a yollamıştır. Bu belge Amerikan arşivlerinde numarasıyla kayıtlıdır. Dilerseniz temin edebilirsiniz. Şimdi bakalım bu mektupta neler yazıyor. Amerika Cemahir Müttefikiye Reisi Monsieur Coolidge cenahlarına siyasi olayların ve gelişmelerin tüm iç yüzünü, Hangi nedenlerden dolayı saltanat merkezimi geçici bir süre için terk etmek zorunda kaldığımı biliyorsunuz. Bu konuda ayrıntılı bir bilgi sunmayı gereksiz görüyorum. Bu süresiz uzaklaşmamın babadan kalma sahip olduğum saltanat ve hilafet makamından vazgeçtiğim anlamına gelmediği açıktır. Ankara Meclisi gibi isyancı bir fitnenin bu konuda alacağı bütün kararların geçersiz olduğunu bildiririm. Şöyle ki, İslam hilafetinin Osmanlı saltanatından soyutlanması ve ayrılması, hilafetin tümüyle kaldırılması, dini, kavmiyeti, vatanı belirsiz ve karışık askerlerden ve öteki sınıflardan oluşan küçük bir şer zümresinin kısmen ve zorla, kısmen bilgisizlik ve gafletle yönlendirdiği beş altı milyonluk Türk kavminin yetkisinde değildir. Bu ancak tüm İslam dünyasınca atanan uzman kişilerden oluşan bir meclisin toplanması ve tüm din bilginlerinin ortak kararı ile çözümlenecek büyük ve evrensel bir sorundur. İslam bilginlerinin bildiği üzere şeriata aykırı kararlar herhangi makamdan olursa olsun sonuçsuz kalmaya mahkumdur. Bundan başka bu durumun içinde bulunan koşullarda İslam dünyasında sonuçları pek vahim olabilecek büyük bir heyecana yol açacaktır. Ayrıca gelişmiş ülkelerin iç güvenliklerine de büyük bir etki yapacaktır. Hanedanımın ileri gelenleri aleyhinde Ankara Meclisi tarafından kabul edilen sürgün ve kovma, emlakine ve bireysel mallarına el koyma gibi haksız kararları insan ve kişilik haklarından soyutlar mahiyetlidir. Bu konuda yüce kişiliğinizin ve Cumhuriyet hükümetiniz tarafından olanaklar ölçüsünde yapılabilecek yardımları pek değerli sayacağımı açıklamaya gerek yoktur. Bu vesileyle sağlıklı olmanızı Yüce Hak'tan niyaz ederim. Mehmet Vahdettin. Evet arkadaşlar, Sultan Vahdettin hilafetten ve saltanattan vazgeçmediğini söylüyor. Ankara hükümetini fitneci ve bozguncu olarak değerlendiriyor. Ankara hükümetindeki askerleri değişik soylardan gelmiş, değişik dinlere mensup insanlar olarak nitelendiriyor. Büyük Millet Meclisi'nde şer zümresi diyor. Eğer hilafet kaldırılırsa gelişmiş ülkelerde karışıklıklar olur diyor. Osmanlı Hanedanı'nın mallarına el konuldu. Bu konuda yardımınızı istiyorum diyor. Yani bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti'ne müdahale et. Bu sebeplerden ötürü müdahalede bulun, destek ver bana diyor. Sultan Vahdettin'in Türkiye'ye olan hamleleri sadece bu mektuptan ibaret değildir. Murat Bardakçı'nın Şah Baba kitabını okuduğunuzda Türkiye aleyhine faaliyette bulunan kişilere Sultan Vahdettin'in birçok kez para kaptırdığı açıkça yazılmıştır. Tabii benim bu dediklerim Sultan Vahdettin bilerek, isteyerek ülkesini işgal ettirmiş şeklinde yorumlanmamalı. Sultan Vahdettin bana göre İstanbul harici yerlerin kurtulamayacağını düşünüyordu. Yani o güven yoktu. Millete karşı o güveni yoktu Sultan Vahdettin'in. Anadolu'yu gözden çıkarmıştı. Tamam, İstanbul ve küçük iki üç yer bana kalsın yeter modundaydı.
Diğer halklar onu ilgilendirmiyordu. İzmir'in işgal edilmesi, Samsun'a Amerikan askerlerinin çıkması, Rusların Erzurum'a girmesi, bunlar Vahdettin'in umurunda olan şeyler değildi. Umurunda olan şeyler olsaydı zaten buna karşı bir reaksiyon gösterirdi. He, bu arada şu da var. Arkadaş işte Sultan Vahdettin Mustafa Kemal'i ve diğer komutanları vatanı kurtarsın diye Anadolu'ya yollamış. Vahdettin böyle bir şey yapsa neden Kurtuluş Savaşı bittikten sonra böyle bir açıklamada bulunmasın? Arkadaş savaş kazanıldı, bunlar bana hain dedi ama bakın bunları ben yollamıştım. Niye bu adam böyle bir şey demiyor da bu adamdan yıllar sonra bir takım tarihçiler böyle bir şeyden bahsediyor? Adam kendisi dememiş, ben yollamadım diyor zaten. Darbeci diyor, şer odakları diyor. Siz gelmişsiniz hala diyorsunuz ki işte Sultan Vahdettin vatanı kurtarsın diye böyle böyle bir şey yaptı. İşte bütün sorumluluğu kendi üzerine aldı. İşte düşmanı oyaladı, şöyle yaptı, böyle yaptı. Neyse, evet arkadaşlar, durum budur. Sultan Vahdettin bu mektubunda bizzat Amerika Birleşik Devletleri'nden yardım istemiş ve Amerika Birleşik Devletleri'ne Türkiye'yi şikayet etmiştir. Sadece dış devletler olarak sadece Amerika Birleşik Devletleri'ne de yazmamıştır bu arada. Daha birçok ülkeye bu tarz mektuplar yazmıştır. Ek olarak zaten milli mücadele döneminde de birçok dış devletlerle ilişki içine girmiştir. Bunların başında da İngiliz yetkililer gelmektedir. Hatta dış devletlerin baskısıyla birçok vatanseveri idam ettirmiştir. Mesela defalarca beraat ettiği halde Boğazlayan Kaymakamı Kemal Bey'i ve Urfa e, mebusunu idam ettirmiştir. Kendi imzasıyla bu idam kararını onaylamıştır. Adamlar suçsuz yere idam edilmiştir. Yani birçok örnek verilebilir arkadaşlar bu konuyla ilgili. Ama bu videomuzun konusu değil. Bu videomuzun konusu sadece bu mektup ve içeriğiydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, varsa aklınızda abi ya da kardeşim şu konuya da değin dediğiniz konular, o konulara da değiniriz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.